Merhabalar, ben avukat Ali Devran Çelik. Bu konuşmamızda bir kısım elektrikli araç modellerinin vergilendirilmesinde fazla alınan ÖTV'nin iadesinden, KDV'nin iadesinden, vergi iadesi şartlarından, dava sürecinden ve bu konuyla ilgili emsal kararlardan bahsedeceğim. Bilindiği gibi elektrikli araçlar diğer tip hibrit teknolojisine sahip veya benzinli araçlara göre ÖTV oranları daha düşüktür. 2025 yılı Temmuz ayında resmi gazetede yayınlanan değişiklikle birlikte elektrikli araçların ÖTV oranları %25 olarak belirlenmiştir. Öncesinde bu oran %10 idi. Hibrit teknolojisine sahip veya benzinli araçlarda ÖTV oranları çok daha yüksektir. Motorun silindir hacmine ve aracın özelliklerine göre değişmektedir. Elektrikli araçların ÖTV vergi oranları avantajlı olmakla birlikte bir kısım elektrikli araç modellerinde e-Power teknolojisi olarak adlandırılan hem benzin motoru hem de elektrik motorunun bir arada bulunduğu araçlarda elektrikli araç olarak değerlendirilmemekte, yüksek ÖTV alınmakta, %80 ve diğer değişen oranlarda ÖTV alınmaktadır. Bu da mağduriyetlere, hukuki sorunlara neden olmaktadır. Bu tip araçlarda aslında aracı yürüten elektrik motorudur. Benzin motoru jeneratör görevi görmekte, aracın bataryalarını doldurmaktadır. Bataryadan gelen elektrikle, elektrik motoruyla aracın tekerlekleri yürümektedir. Bu nedenle aslında buna ilişkin açılan davalarda, bilirkişi raporunda bu aracın elektrikli araç olduğu, aracın motor aksamının, aracı yürüten motorun elektrik motoru, elektrik sistemi olduğu belirtilmiştir. Bu tip araçların ruhsatlarında da zaten elektrikli araç olduğu yazmaktadır. Araçtaki benzin motorunun jeneratör görevi gördüğü, araçtaki asıl aracı yürüten sistemin elektrik motoru olduğu bu tip araçlarda benzin motoru dikkate alınarak yüksek oranda ÖTV uygulanmıştır. Geçmişte %10, günümüzde %25 olan ÖTV, %80 ve diğer değişen oranlarda uygulanarak alınmıştır. Buradaki fark büyük bir fark ortaya çıkmaktadır. Nitekim bu ÖTV ve ÖTV ile uygulanan KDV ikisi birlikte topladığımızda yaklaşık aracın fiyatının 1/3'ünden daha fazla bir vergi iadesi farkı çıkmaktadır. Bunun elektrikli araç olduğu, sadece elektrikli araç olarak değerlendirmesi gerektiği, benzin motorunun aracı yürüten bir sistem olmadığı bilirkişi raporlarıyla tespit edilmiştir. Bu nedenle bunun aracın ÖTV farkının ve KDV farkının istenmesi, geri iadesi alınması, vergi iadesi mümkündür. Buna ilişkin açılan birçok dava, birçok lehe olan emsal kararlar, Danıştay kararları bulunmaktadır.
Elektrikli araçlarda fazla alınan verginin KDV, ÖTV'nin iadesi davasıyla ilgili emsal kararlarda Yerel Vergi Mahkemesi'nin 29 Mayıs 2024 tarihli kararında aracı hareket ettiren motorun önem arz ettiği, dava konusu aracı hareket ettiren motorun ise elektrik motoru olduğu ve araçtaki benzin motorunun aracı hareket ettiremeyeceği, benzin motorunun kullanıldığında da aracı hareket ettiren enerjisinin benzinden değil, benzinle üretilen elektrikten kaynaklandığı görülmekle birlikte elektrik motorlu araçların daha düşük ÖTV oranına tabi tutulmasının çevre kirliliği ile mücadele ve enerji sarfiyatına karşı geliştirilmiş bir teşvik uygulaması olması karşısında dava konusu aracın sadece elektrikli motorlu araç olarak kabul edilmesi gerekmektedir. %10 oranında ÖTV tahakkuk ettirilmesi gerektirirken %80 oranında ÖTV tahakkuk ettirilmesinin vergilendirme hatası olduğu, vergi hatasının düzeltilerek fazladan tahsil edilen verginin iadesi için yapmış olduğu başvurunun reddine dair davalı idare işlemde hukuka uygunluk bulunmamıştır denilmiştir ve davanın kabulüne karar verilmiştir. Vergi iadesine karar verilmiştir. Gene Danıştay 7. Daire Başkanlığı'nın 11 Şubat 2022 tarihli kararında aracı hareket ettirmeyen benzin motoru bulunmasından dolayı özel tüketim vergisi tahakkuk ettirilmesinin hukuka uyarlık bulunmadığı belirtilerek gene emsal şekilde dava kabul edilmiştir. Birçok emsal karar lehe yönündedir. Davanın kabulü ÖTV, KDV farkının iadesi yönündedir. Fakat yerel mahkemelerde bir kısım farklı kararlar da çıkabilmektedir. Elektrikli araçlarda alınan fazla ÖTV'nin, verginin iadesinin şartları nelerdir? Öncelikle aracın ilk sahibinin başvuru yapmış olması gerekir. İkinci el araçlarda araç sahibinin vergi iadesi veya dava hakkı bulunmamaktadır. Öncelikle vergi dairesine düzeltme şikayet talebinde bulunmaktayız. Vergi dairesi 30 gün içerisinde cevap vermesi gerekir. Genellikle olumsuz, menfi cevap vermektedir. Eğer vergi dairesi 30 gün içerisinde cevap vermezse bu hukuken vergi hukuku açısından zımni red sayılır. Yani talep olumsuz olarak dönüş yapılmış sayılır. Bu şekilde vergi dairesinden 30 gün içerisinde red cevabı alınması veya 30 gün içerisinde cevap verilmemesi, zımni red edilmesi halinde 30 gün içerisinde gene vergi mahkemesine dava açılması gerekmektedir. Ayrıca 5 yıllık zaman aşımı bulunmaktadır. Aracın satın alınma tarihi döneminden itibaren bunun talep vergi dairesine talepte bulunması ve 5 yıllık süre içerisinde dava açılması gerekmektedir.
Bu konuşmamızda bir kısım elektrikli araçlardan alınan fazla verginin, ÖTV'nin buna bağlı olarak KDV'nin iadesinden, başvuru ve dava sürecinden ve emsal kararlardan bahsettik. İşin teknik hukuki bilgi içermesi dikkate alınarak hukuki danışmanlık alınmasını ve avukata danışılmasını önermekteyiz. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.